Ağır kusur ve emniyetsiz olarak kalan araçlara baktığımızda frenler en ön sırada.
Fren e, borularının kalitesizliği e, probleme neden oluyor.
Muayeneye giren her beş araçtan birinde fren sürprizi yaşandı. Ağır kusura neden olan bu durumun ortaya çıkmasında yedek parçalar önemli rol oynuyor.
Ülkemiz aslında yurt dışından gelen kalitesiz yedek parça cenneti olmuş durumda. Bir ürünün ucuz olması onu kullanımını gerektiriyor mu diye bir düşünmek lazım. Yedek parçanın kaliteli olması durumunda araçlar kesinlikle muayeneden kaliteli olarak ve tek seferde geçebilir durumda olacaklar.
Bu yılın ilk altı ayında toplam üç nokta dört milyon araç muayeneden geçti. Fakat muayeneden geçemeyen araçların en büyük kusuru ise fren sisteminde çıktı. Her beş araçtan birinde fren sisteminde kusur saptandı.
İnsanlar hem kendilerini hem diğer trafikte seyirdeki araçları artı yayaları tehlikeye atıyor. Frenler ve lastikler yolla olan tek kontrol mekanizmasıdır.
Araçların yüzde otuz iki nokta sekizi ilk muayenelerinden emniyetsiz ve ağır kusurlu olarak geçemedi.
İlk olarak arka fren sorunları var. Daha sonra fren hortumları, el freni ve dördüncü sırada da arka, arka lastiklerdeki fren sorunları var.
Bizim klasik olduğu için biz sürekli frendi, bakımdı, hiç eksik etmediğimiz için bir problem yaşamıyoruz.
Otomotiv Yetkili Satıcıları Derneği ise ithal yedek parçalara bu noktada dikkat çekiyor.
Evet, yedek parça Çin'den de geliyor. Uzak Doğu'dan, Tayvan'dan, Tayland'dan yedek parçalar geliyor. Tabii bir orijinal var, bir eşdeğer yedek parça var. Bir de bu kategoriye hiç girmeyenler var. İşte asıl sorun bu kategoriye hiç girmeyen parçaların kullanılması.
Fren sistemlerinde bir sorun var mı? Tespit edildi mi?
Eğer öyle bir şey olsaydı aracım bugün burada olmazdı, ben yaptırırdım gelmeden.
Fiyat farkı da çok önemli ipuçları veriyor.
Neredeyse yüzde otuz civarında bir fiyat farkı oluşuyor. Fakat bu fiyat farkının oluşmasının bir sebebi var elbette. Yani neden ucuz olduğunu çok e, iyi etüt edebiliyor olmak lazım. Bu denetlemelerin gerçekten katı olarak yapılan noktalarında periyodik bakımlarının yaptırılması çok önemli.